Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hill Climb Racing'in birinci bölümündeyiz. Bundan sonra P U B G Lite yerine bu oyun gelebilir. Eğer bu oyunu beğenirseniz yorumlara yazın. Ben de bunu atmaya devam edeyim. Eğer beğenmezseniz Lite'a geri döner. Şimdi başlayalım. Ben biraz kısayım, biraz ilerleyince açayım. Bekleyin. Ve kaydı açarken öldüm. iki metre ile şeye kaçayım. Bundan sonra kaydı kapatmayacağım ya. Açık dursun. Araba daha hiç geliştirmeyince de araba hemen takla atıyor. Az kaldı. Şu birinci yerde sekiz bin alsak iyi zaten. Onu alabiliriz. Aldık. beş bin aldık. sekiz bin dört yüz mi verdim? Ana benzin alamadık lan. Boş ver. Tamam. Heh, şimdi sekiz bin verdim. Hedef altı yüz metre. Giderim lan. Aynen kanka, çok gidiyorum. Bir tane HİPPİ karavanı var. Onu biliyorsunuz da. O araba inanılmaz güzel bak. Şimdi kaç lira? yüz yirmi bin lira. Bu karavan var ya. Öyle güzel ki. Bak şimdi ne veriyor? Tamam. HİPPİ karavanını alacağız. Bak bu araba gram sekme yok. Bak. Hemen lastiği falan patladı. Çok güzel. Sonra oyun kendi tamir ediyor. Bak iyi izle. Bunu sıfırla bin metre, bin metre değil de yedi yüz sekiz yüz metreye geçeriz. Hiç güçlendirmeden. Bak iyi izle. Bir de arkadan duman çıkartıyor. O arabanın kendi turbosu. Ama onun arada yapıyor. Bu hatta ön lambası kırılıyor. Çok güzel bu araba. İlk yokuşlar başarımı da aldık. Bak çıktı, gördün mü? Kaç? üç bin yedi yüz doksan oldu, iyi. yüz on iki tane taş. He, görevden aldım. dört bin sekiz yüz yetmiş. Bu oyun bu arada benden büyük. Onu da söyleyeyim. Oyun iki bin on ikide çıkmış. Bak. Buraya da çıkıyor, gördün mü? Orada normal araba olsaydı, bizim o Hill Climb arabası olsaydı direkt takla attıydı şimdi. Bak bak nasıl. Bekle ben neyse ölünce şu ayarlardan müziği kapatacağım ya. Telif yemeyelim de. Bir ara üç tane video attım. Üçü de telif yedim. Sonra gittim iki saat montajla uğraştım. Light galiba ikinci light videosunda biraz ses fazla çıkmış. Ba- ben öyle denemek istedim. Hani normalde ses az geliyordu ya. Hatta şimdi de fazla geliyor olabilir. Bekle. Hı. Böyle iyi geliyorsa ha, ucunu açıyorum çünkü neden biliyor musun? Hoparlör mikrofonun yanında. Dibinde yani. O yüzden çok fazla ses geliyor. Bak lastik aşındı. Birazdan lastik e, alana kavuşacak, sonra patlayacak. Sonra değiştireceğiz. Hadi. Bak görüyor musun nasıl çıkıyor bak. Bak bak. Bak bak. Hippi garamı mı? Sıfır he. Hiç güçlendirmedim. Gördünüz zaten. Ha bura biraz sıkıntı. O yüzden bu mazot, bunun bir de mazot geliştiriyoruz. Onu da yapalım da. Bak şuradan. Ama ben ilk önce motoru full güçlendirmeye çalışacağım. Ya para al dedim ya. Çık. Şuradan yay. Bir de benzin. Tamam bas. Boost arttıysa güzel. Hız da arttı. Bu sefer dokuz yüz sekseni geçmeye çalışacağım. dokuz yüz yetmiş ikide kalmışız. Ben videonun bur buralarını biraz kısayım. Sonra geri aç. Bekleyin. Kaldığımız yerden devam edelim. Kaydı burada açtım. Biraz fazla gittim sanki. Şu ana kadar arabanın lamba hariç her yeri sapasağlam. Lastiği de güzel. Herhangi bir zedelenme, aşınma yok. İnşallah da olmaz. Ana aklıma geldi lan. Daha yeni aklıma geldi. Müziği kapatacak.
Oha lan. Olmadı. Bak bunu, bu huyunu sevmedim bitti. O maskar lan. Daha bir tane daha yokuş çıkacağız bak. Hay senin gibi şeyim ben ya. Of of. Yakıt kalmadı ya. Çık ya. Yanlışlıkla girdim ya. Ayarlar. Müzik kapat. Buradan mazot bir daha. Çok hızlı bitiyor ya. Baksana daha yola çıkmadan yarısı bitiyor zaten. Şu boost birinci çizgiye gelse güzel olacak da. Şey ikinci çizgi. Hemen üstündeki. Ben kapatayım, biraz sonra bir daha açayım kaydı. Yine aynı yerde açayım dedim, kaydı açtım. Şu anda yine arabanın lamba hariç her yer güzel. Yani sağlam. Bir de e, ben Lite videosunda şey demiştim. Günlük artık iki tane video atabilirim, hafızam doluyor diye. Onu e, bugün yine atabilirim. Ya Red Bull atarım. Allah, ya da ne atarım? Allah bilmiyorum ki. Ona bir karar veririz. P U B G atabilirim bak. P U B G. P U B G bir atmayı deneyeceğim. Tamam mı? Olmazsa olmaz yani. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.